Oyun Bizim İşimiz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Buldum oyunun ikisini çekeceğiz. Bu oyun örnek olmayacak. Direktmen yapacağız. Çok fazla da konuşmayacağız. Yani işte sayı, hayvan, renk diyeceğiz.
Demeyeceğiz.
Yani aynı olanlar.
Taş kağıt makasla kimin önce başlayacağını belirleyelim.
Evet, bugün de 15'er kartla oynayacağız. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Evet. Başlıyorum.
İlkten bom gelmeseydi iyiydi. Kedi. Bu sefer normal bastım. Önceki videoda çok kötü olmuştu zil.
Renk. Bu sefer aldım arkadaşlar. Bu sefer sıfır değil. Bu sefer bir kartım olsa bile yok, iki. Pardon. İki tane kartım var en azından. Şunu birazcık şöyle çekeceğim.
Normal ses böyle.
Evet.
Hiç abartma.
Bu sefer sakin sakin oynayacağız. Bu arada önceden demişizdir galiba ama yine de bir daha söyleyeyim. Eski kartlar sayılmıyor. Yani aynı olsa bile. Şimdi ben açacaktım değil mi?
Evet.
Tamam.
Sayı.
Evet. Bazen aklıma gelmiyor ya. Kartlar gittikçe azalıyor.
Benim 5 kart falan kalmıştı.
Hep bum bum diye gidiyor. <laughs>
Bom. Köpek.
Ya fark etmedim ya. Hah, bum gelmiş. Son kartımı da attım.
Tamam, sayıyoruz.
Evet, kartlarımızı sayıyoruz. Şu kartlar kaldı. Evet, bunlar kalıyor böyle. Bunlar sayılmıyor. Benim iki tane var.
9, 10, 11, 12, 13, 14.
Birazcık ses sayar mısın? Arkadaşlar bu arada bundan sonra da pratik bardaklar, dedektifler gibi birkaç oyunda videosu da çekeceğiz.
Benimki 24.
Bugünlük bu kadar. Bulduğum videosunun ikisini çektik. Diğer videolarda çok iyi oynayacağım. Size söz veriyorum.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.